Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zarı açacağız. altı tane önümde yiyecek var. Hangisi gelirse onu yiyeceğim. Şeker çok kötü, yemeği hiç sevmem. Şeker. Tost çok güzel. İsmini unuttum daha yeni. Bu tost. Tost. Çok güzel. Ben bunu, evet bu. Bu güzeller, bu kötü, bu güzel. Karabiber kötü, muz güzel, tuz kötü, havuç güzel. Şimdi zarı atıyorum. dört geldi. Şöyle bakın. Gözüküyor galiba. dört. dört neymiş? bir, iki, üç, dört. Muz. Muzdan bir ısırık almak <laughs> istiyorum. Açamadım. Hı, açtım. Gösteriyorum size. Şöyle. Evet. Muzdan aldım. Yerine koyuyorum. Atıyorum. altı geldi. Bakın. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıyı da koydum. Şimdi tekrar atıyorum zarımı. Şöyle. Gene altı geldi. Olmaz. üç geldi. Gözüküyor mu? bir, iki, üç. Karabiber. Hiç sevmiyorum. Ama yemek zorundayım. Ben şu an mutluluğuma bakmayın. Hiç sevmem. Belki kaşık alayım ya. Büyük olma. Karabiberi hiç sevmiyorum. Yani çok kötü tadı. Hiç denemeyin derim. Ya şu kadarcık aldım ama. Hadi. Ay. Ee. Su içersem yanarım. Ama çok kötü. Hemen tatlı bir şey gelsin. Bir, bir şeker mi? Bakın arkadaşlar size de şöyle gözüküyor mu? Bir. Ah, can yanıyorum, yanıyorum. Şeker de geçirmez ki, şeker hiç sevmem.
Şeker daha kötüydü ya. Tamam. Tamam. Kıvranmayı bırakıyorum. Sakinleşiyorum bir. Lütfen güzel bir şey gelsin. Atıyorum. Atıyorum. Attım. Dört geldi. Bir, iki, üç, dört. Ya üf. Ağzım çok acıyor. İnşallah. Oh, tamam. Geçirdi. Neyse. Devam ediyorum. Ağzım azıcık tatlandı. Atıyorum. Atamadım ki güzel. Çevirdim. Altı geldi. Şöyle göstereyim. Altı geldi. Şimdi ya ikinin gelmesini istiyorum. Atıyorum. Gene altı geldi. Olmaz. Üç geldi. Ya karabiber. Küçük küçücük. Ay şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle bakın anam da gözüküyor mu? Azıcık daha koyacağım. Gözüküyor mu? Şimdi bunu yiyorum. <laughs> Ya korkuyorum yemekten. Neyse tamam yiyorum. Ya hemen tatlı bir şey gelsin, yoksa ben su içersem yanarım. Su içmek daha da kötü yapar beni. İki geldi, iki geldi. Gör, gör, görebiliyor musunuz? İki. Bir arkadaşlar ben hiç yemek yemedim. Benim kahvaltım da kahvaltı çok ağır şeyler yiyorum. Karabiber, tuz, şeker. Yani kahvaltıda yenilmeyecek şeyler. Ay. Midem bulandı. Hepsini karıştırdım. Evet, şeker çok kötüydü. Altı.
Beş bakın. Beş. Tuz. Her ben, her ben benim şansıma. Neyse tamam. Tuzu sevmem. Ama e, çiğ sevmem. Yemekte olunca güzel oluyor. Şöyle gözükebiliyor mu? Pes edeceğim ben ya. Öf, çok kötü. Neyse tamam. Tekrar atıyorum. Gene beş geldi, ondan olmuyor. Arda arda aynı şey gelirse olmuyor. Gene beş geldi. Evet, şimdi size ne geldiğini gösteriyorum. iki. Hemen atıyorum. İki tane daha aldım. Gene iki geldi ama arda arda yiyemiyorum. Yeter, ondan tekrar atıyorum. Ne geldi? altı gel yok. üç geldi. Ama ama size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi üç geldi. Pes edeceğim ben. Çok zor gerçekten. Evet. Bir de karabiber çok kötü. Şeker çok kötü. Tuz en azından azıcık daha iyi. Ama tuzu da hiç sevmiyorum. En kötüsü şekerdi. Sonra da karabiber, sonra da tuzdu. Şeker o kadar kötüydü ki. Şunları yiyince, yani şekerin üstüne şunları yiyince midem çok kötü oldu. Artık midem ağrıyor. Ondan şunları ben çıkartacağım. Videoyu da kapatacağım ve afiyetle bunları yiyeceğim. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.